Evet, G T A dört oynarken ilk defa Team Deathmatch e, videosu çekeceğiz. Videoda Airport haritasında beş dakikada Rocket Launcher'larla çekilecek. Traffic high, pedestrianlar high, blipler hepsi açık. Online I D display on, reticle health on falan filan. Şu an evet başladı bakalım. Ah, bazukayı geç açtım. Tebrik ediyorum. Evet, o açılana kadar öleceğim zaten. Evet, çok güzel, çok güzel. Evet. Evet, daha birinci dakikadan çok güzel. Kafayı yemiş durumdayız. Evet, tam şuraya atarsak. Evet, onu vurduk. Harika. Evet. Şimdi kalkana kadar bir tane de oradan yiyeceğiz. Evet, yemedik. Biz yedirdik. Bu da güzeldi. Hemen sağlığı alalım. Koşa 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 koşa. Evet, onu tam alırken yeşilli muhtemelen şu an atmak üzere, atmak üzere, atmak üzere, atmak üzere. Aldık. Alamadık. Alamadık, alamadık, alamadık. Evet, çok güzel. Çok başarılı. Çok başarılı. Evet. Evet, Ümit'e son anda attık. Kafayı da şeye vurduk. Evet, Ümit şu an atmak üzere bize. Evet, bu şekilde Ümit'i de bir tarafa uçurduktan sonra evet, yolumuza devam ediyoruz. Tekrardan bu koyu yeşilli şuraya atıyoruz. Evet, bu sefer de o bizi vurdu. Evet, bazukamız şu an yok mu, var. Evet, tam şuraya atalım. Evet, uçurduk onu. Bir tane daha. Evet, bir daha uçtu. Şimdi gidelim tekrardan şu sarılıya tam kapının oraya Hikmet'e bir tane. <laughs> Bir tane daha. Evet, Hikmet de uçtu. Arkadan mavili Ümit geliyor. Tam şuraya bir tane atamadık. Olmadı ya. Olmadı. Evet, bazuka bitti. Çok güzel. Tebrikler. Evet, şu an atmak üzere. Tam biz bazukayı alırken şu an salladı galiba. Evet, geliyor. Çok güzel. Evet, bir tane daha. Evet, ben arkama dönene kadar öleceğiz. Evet, çok güzel, arkamıza döndük ama evet, tam şuraya bir tane atıyoruz. Ümit havaya uçacak şimdi, bakın. Evet, uçtu. Arkamızda var bir tane kırmızılı, bize atıyor. Evet, bu sefer de biz uçtuk. Evet, çok güzel. Yeşillinin oraya bir tane atıyorum havadan, tam şuradan. Geçecek mi bakalım. Evet, yeşilliği başkası vurdu. Koşturuyoruz son sürat yanlarına. Havaalanında bazuka maçı açarsanız işte bu oluyor. elli saat koşturuyorsunuz, koşturuyorsunuz. Evet, beş yüz yirmi altı dolarla şu anda ikinci sıradayız. on beş dolarla beş yüz yirmi altıda da bir başkası var. Evet, ben ona bakarken bu arada şuradaki kişi kim? Onu öldürelim. Evet, tam burnuna bir tane yedi. Bizden yemese bile en azından. Evet, şu John biraz kıl bir herif çıktı. Şu köşeye bir tane atalım. Evet, bu arada arkadan bir tanesi geliyor. Çok güzel. Tam o köşeye geçerken yiyecek suratına şuradan. Evet, yemedi. Evet. Bu şekilde. Evet, bizim de bazukamız bitti. Tebrik ediyoruz kendimizi. Evet, ölmek üzereyiz. Eşhedü enne la ilahe illallah. Evet, öldük.
Evet, kaçmasın diye köprünün altına bir tane vuruyoruz. Bir tane daha oraya belki yaklaşır diye tuttururuz diye kafasına mafasına. Olmayacak da böyle bir şey de. Evet, burada bir tane yeşilli var. Yeşilli ne yapıyor? Yeşilli ne yapıyor? Evet, tam o köşeye doğru yaklaşıyor. Tam o köşeye doğru yaklaşıyor. Yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Yaklaşmıyor, yaklaşıyor, yaklaşmıyor, yaklaşıyor, yaklaşmıyor, yaklaşıyor, yaklaşmıyor. Biz yaklaşıyoruz, biz öleceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet, çok güzel. Çok başarılı. Evet. Şimdi Ümit'in peşinden koşturuyoruz yine. Ümit gördü bizi. Şu an attı. Biz de attık. Bakalım hangimiz kurtulacağız. Evet. Önce hangimiz kalkacak bakalım. Kalksak bile ne olacak? Soldaki yeşilli var. Soldaki yeşilli attı şu anda. Evet, soldaki yeşilliği de bir tane atıyoruz. Ümit ölmedi. Sola dönüyoruz tekrardan. Bir tane daha atıyoruz. Evet, Ümit bu sefer öldü. Bu sefer de yeşilliğe dönüyoruz. Evet, yeşilli ölmedi. Bir tane daha atıyoruz. Çabuk! Evet, yeşilli yine ölmedi. O zaman bıçaklıyoruz. Mecburen yapacak bir şey kalmadı. Evet, şu an bazuka yiyeceğiz muhtemelen Ümit'ten. Evet, Ümit yaklaşıyor. Evet. Öldük. Tebrik ediyoruz kendisine. Evet, son elli sekiz saniyeye girdik bu arada. Ee, şu kırmızılı çok uyuz çıktı. Şu kırmızılıyı bir güzel yememiz lazım artık. Yeter artık, buramıza geldi. Yetti artık diyorum. Tam şuraya bir tane çakarsak şöyle onu biraz sallarız. O yere düşüp kalkana kadar zaten bir tane daha. Evet, olmadı. Evet, olmadı. Hep şeyi kullanıyor. Şuradaki kutuları kullanıyor kendisi. Tebrik ediyorum. Tam şuraya bir tane atsak. Tamamen matematik işi. Başka bir şey değil. Evet. Bu nereden çıkacak? Eğiliyoruz, bakıyoruz. Evet, orada. Bir tane o zaman oraya atıyoruz. Evet. Olmadı. Tebrik ediyoruz. Bir tane daha atıyoruz. Evet, bu da olmadı. Yine tebrik ediyoruz. Bir tane daha atıyoruz. Evet, bu sefer kırmızılı arkadan bize atıyor. Evet, biz kalkana kadar. Evet. Kalksak ne olur? Bir tane daha atıyorum artık. Son çare. Evet, ölmedik. Tebrik ederiz. Her an ölebiliriz. Evet. Hadi. Son bir bıçak hamlesi. Gel buraya. Gel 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 gel. Hadi gel. Evet. Dördüncü bitirdik. altı yüz on beş dolarla yedi yüz altmış bir dolarla da birinci bitirdi. Bitiren.